Mahmut Gökçe ve gelini Nuray Gökçe ile görüştük. Bir Hıdırellez gününden bahsediyorlar onlar da. Diyor ki, Tayfun annesini Hıdırellez Festivali'nde bir erkekle yakaladığı için dövdü, diye konuştu. Ardından Fikri Gökçe'nin kuzeni, programa bağlanarak Arife Gökçe ile çökelekçi olarak bilinen kişinin arasında bir ilişki olduğunu iddia etti. Müge Anlı, bu konuyla ilgili de konuştu. Ortaya atılan yeni konulara ilişkin de seyircisine bilgi veren Müge Anlı, yayınımızın ardından Ataköy Jandarma Karakolu hem çökelekçi olarak hitap edilen Ahmet Çinkılıç'ın hem de iddiayı ortaya atan Fikri amcanın amcasının oğlunun ifadesine başvurdu. Yayındaki iddiaları sordu, diyerek, olayda iki yeni ismin sorgulandığını duyuran kişi oldu. Ardından, Sinan'ın da şöyle bir açıklaması vardı ekip arkadaşlarımıza, bu kaybolan kadın sağlam ayakkabı değil. Çökelekçiyle biri görmüş Almus'ta, adı çıktı, diyor. Bu dedikoduları kim çıkarttı da Sinan da benzer şeyler söylüyor, diye sordu. Müge Anlı'ya bağlanan Kenan isimli bir köylünün anlattıkları herkesi şoke uğrattı. Avukat Rahmi Özkan duydukları karşısında, seni pis sapık diye Sinan'a ağzına geleni söylerken, Müge Anlı sinirden ağladı. Evli ve çocuğu olan Kemal Karaaslan isimli adam köyünden Antalya'ya taşınmak zorunda kalmıştı. Bunun tek sebebi de Sinan'ın eşinin başına musallat olması ve ona yönelik cinsel tacizleri olmuştu.